Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Azospermi hastası olan veya sperm veya sperm sayılarında sorun olan kişilerde bu ve buna benzer takviye edici gıdalar kullandırılır. Şöyle göstereyim. İçindeki olan ürünler ve farkları, hangisinde hangisi var, bunu göstermek adına da işaretlemişim. Görmek isteyen bakabilir. Şimdi arkadaşlar, ben Proxeed kullanıyordum iki ay önce. Ne yazık ki kara borsaya düştüğü için fiyatı bin T L kadar çıktı. Doktorum Promenk'i Proxeed muadili olarak tavsiye etti. Ben de faydalı olmak adına bir video hazırlamak istedim. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki amacımız bu ilaçları kötülemek değil. Kim hangisini kullanıyorsa veya buna benzer başka ilaç veya takviye edici gıdalar da olabilir. Gördüğü faydayı yorum kısmında yazarsa memnun kalırız. Özellikle azospermi olan, yani hiç spermi olmayan kişiler bu ve buna benzer ilaç kullandıktan sonra herhangi bir hücre oluşumları oldu mu bunu öğrenmek istiyoruz ve öğretmek de istiyoruz. Evet arkadaşlar, iki ilaç bu şekilde. Hatta size şöyle göstereyim. İki tane. Bir tanesi şu. Bir tanesi bu. Bu tadı limona kaçıyor. Bu da bariz bir şekilde portakal. Şimdi şöyle karşınızda, huzurunuzda bunu deneyeyim, göstereyim. Belki merak edenler vardır. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Şöyle içini de göstereyim. İçini niye gösteriyorsun diye belki merak eden arkadaşlar vardır. Çünkü bazı ilaçlar tortu oluşturuyor. Tam kendini bırakmıyor. İkisi de güzel. Kendi bıraktı. Daha önce aldığım ilaçlarda maalesef tortu olarak içinde yapışık kalıyordu. Evet arkadaşlar, ikisi şu şekilde.
Bunlar kullanılıyor bu hastalıklarda, rahatsızlıklarda. Evet arkadaşlar, şifa Allah'tandır. Şifayı Allah'tan biliyoruz. Vazifemiz sebeplere başvurmaktır. Şifa Allah'tandır. Saygılarımla arkadaşlar.